Selam, hepinize merhabalar. Bugün sizlere abone rol botunu göstereceğim. Altyapısını göstereceğim daha doğrusu. Şimdi öncelikle botunuzu Discord'umuza geliyorsunuz. Şöyle Discord'u göstereyim. Buradan botunuzu onaylatabilirsiniz. Bot listemiz var. Ayrıca şuradan bot şartlarına falan bakabilirsiniz. Buradan abone rol nasıl alınır? Buraya geliyorsunuz. Şimdi burada en son videoyu zaten değiştiriyorum ben her seferinde. Şimdi buradan abone ses atıyorsunuz. Like, yorum ve kanala abone olup atıyorsunuz. Şöyle arkadaşlar atmış hatta. Şunlara gelip bakıp örnek alıp atabilirsiniz. Bugün bir duyuru attım. Duyuruda altyapıyı alıp sunucudan çıkanlar banlanacaktır. Diğer altyapıları alamazsınız. Yani şu anki altyapıyı çıkan arkadaşlar alamayacak. En son şu arkadaş çıkmıştı. Yok silmişim, banlamışım. En son o arkadaş çıkmıştı, banlandı ve bir daha bu altyapıyı mesela izlerse alamayacak. Şimdi botumuza geçelim. Buradan komutlar, abone say, kaç tane abone rolündeki kişi olduğunu görebilirsiniz buradan. Slash abone direkt abone yetkisi veriliyor. Abone sıfırladan da birinin abone yetkisi varsa onu sıfırlıyorsunuz. Eski rolüne tekrar dönüyor. Şimdi öncelikle env token, buraya direkt tokeninizi yapıştırıyorsunuz. Diğer yerlerde ellemeniz gereken prefix ve sahip var. Bunları değiştireceksiniz. Bu main'de hiç değiştirmeniz gereken hiçbir şey yok. Ellemeyin yani, gerek yok. Ready'yi değiştirebilirsiniz buradan. Şimdi bir tane developer'a girelim. Developer Discord Applications. Buradan new deneme bot. Bilerek öyle yazdım. Denemeyi kabul etmeyecek çok fazla kişi deneme yazdığı için. Bunu kopyalayalım. Buradan bizim tokenimiz nerede? ENV'de. Buraya yapıştırdım. Bunu çok soran arkadaşlar olmuş, token nereye yapıştıracağım falan. O yüzden burayı gösteriyorum. Prefix'i onu yazdık. Buradan geliyorsunuz. Buradan neredeydi o? Şöyle bakalım bir. Gelişmiş. Buradan geliştireceğim o da. Tıklıyorsunuz. Dedikten sonra kendinize sağ tıklayıp ID'yi kopyalayıp buraya yapıştırdınız. Prefixinizi ayarlayın kendine göre. Ben nokta yaptım. Hatta iki nokta yapalım o zaman. Şimdi botumuzu çekelim. Bakalım aktif mi? Discord Collaborators.
Hangi sunucumuza çekelim? Burada test sunucumuz varmış bir tane. Buraya çekelim. Gördüğünüz gibi bot online. Şimdi buradan komut token şeyimiz neydi? Prefiximiz nokta nokta abone. Abone yetkilisine sahip olmanız gerekiyor diyor. Onu nasıl ayarlayacaksınız? Buradan geliyorsunuz glitch'e, abone say. Buradan kayıt yetkilisini soruyor size. Şimdi ben burada kayıt yetkilisini mesela ne yapalım? Kurucu yapalım. Siz istediğiniz gibi kayıtçı falan ne istiyorsanız artık onu kendiniz ayarlayın. Kayıt yetkisini kurucu yaptım. Buradan abone sıfırla, abone sorumlusu ID diyor bana. Bunu yaptım. Abone sorumlusu ID istiyor tekrar. Burada bana abone log diyor. Buradan öncelikle abone olanlara ne veri yetkisi versin? Ben ayarlamadım tabii. VIP versin mesela. Buraya geliyorsunuz, abone rolünü attınız bunu. Buradan log odası mesela ben güvenlik yapacağım. Siz istediğiniz odayı yapabilirsiniz. Burayı da yaptıktan sonra biraz bekleyelim. Şuraya bir gitsin, yenilesin botu. Yeniledi. Nokta nokta abone. Kendimize kurucu verelim. Yetkimiz görünsün. At Elizen yaptıktan sonra hangi oda yapmıştık? Güvenli yapmıştık. Abone rolü verme sayısı 0. Yani bu ilk başta saymıyor, ikincilerde falan sayıyor. Abone rolü veren yetkili kendime verdiğim için saymadı büyük ihtimal. Tekrar başka birine vermeyi deneyelim. Mesela RNC bot. Botu üste alalım. Buradan tutalım, buraya atalım. RNC bot verdim. Gördüğünüz gibi VIP'si gayet de güzel verildi ve abone rolü verme sayısı 1 oldu. Altyapıyı gelip Discord'dan alabilirsiniz. Buradaki altyapı odasından alabilirsiniz. İlk bir sunucu falan açmadım. Açmayı da düşünmüyorum. Açıklama kısmındaki Discord'dan gelip alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.